Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft videosu yapıyoruz. Ben küçük bir mağara inşa etmeye çalışıyorum. Şu an elimdeki bu. Şurada denize açılan bir tünel var. Her neyse. Devam edelim mağaramıza. Arkadaşlar aslında bu benim istediğim Minecraft değil. Ama oynuyorum. Aa, ben burayı şöyle bir genişleteyim, ev yapayım. Bence güzel fikir. Bir eşya yapma diyeyim. Neyse. Şurayı kazıyım. Şuraya geniş bir oda yapacağım arkadaşlar. Bir dakika şuraya bir geleyim. Nasıl alacağım ben taş? Neyse. Kazmaya devam ediyorum mağarama arkadaşlar. Bir sonraki videoda ben de Minecraft'ı şöyle hemen bir anlayayım.
Ondan sonra cuma yapacağız tabii ki bir ev. Şu anda evin içini yapıyoruz. Arkadaşlar ben de YouTube'da görmüştüm. Minecraft'ın böyle bir kendi hayvanat bahçesi falan yapıyormuşsun. Öyle bir oyunu varmış. O. Ben de belki o mod bunda vardır dedim de yokmuş maalesef. Hiçbir şey gözükmüyor. Işık mı koysam buraya acaba? İlk önce ışığı bulmam lazım tabii. Evet, odamızın yarısı ya da çeyreği tamamlandı. Aa, gece. Gece olmuş. Neden karanlık olduğunu şimdi anladım. Evet, babam şimdi yanımıza geldi. Minecraft nedir? O da bir soralım.
Minecraft'ı ben öğretmen olduğum dönemde öğrenciler izliyordu videolarını ama ben hiç oynamadım da.
Kareyle eşya yapma diyorum. Nasıl yapacağım? Ben taş blok kazıyorum ama olmuyor bir şey.
Şimdi ben videolardan istediğin şeyi yapmayı öğreneceğim. Hadi sen oyna o zaman böyle. Çözmeye çalış.
Baba, ben bir mağaraya ev yapıyorum.
Hadi kolay gelsin.
Sağ olasın. Babam şimdi YouTube'dan araştırıyor Sayın Minecraft'ı. Arkadaşlar, her şeyin kare olduğu bir dünya ilk başta bana çok saçma gelmişti ama yavaşça alıştım tabii. Arkadaşlar ben en sakin modu seçtim. Sakin modu. Çünkü ben düşmanlardan biraz korkuyorum. Neden artık Supraland videoları yapmadığımı anlamışsınızdır diye umuyorum.
Peki bakalım şey olmuş mu? Gündüz olmuş mu? Aksine hava daha çok kararmış. Şuraları da kazalım. Bir oda yapmış olalım. Arkadaşlar ben şu istediğim Minecraft'ı bir bulayım, sizlerle daha neler neler yapacağız. Mesela bir kule yapabiliriz. Ben bir labirent yapacağım. Benim istediğim videolarda hayvanat bahçesi yaptılar. Evet. Aa, şu farklı bir blok arkadaşlar. Bu yarı toprak yarı taş blok. Evet. Güzel bir oda oldu bence. Ben genişleteceğim bu odayı arkadaşlar. Kazıyorum, kazıyorum, her yeri kazıyorum. Arkadaşlar bu Minecraft karelerden ibaret bildiğiniz üzere. Her şey kare. Kare de kare de kare kare. Her şey kare. Ama arkadaşlar size şaşırtıcı bir şey söyleyeceğim. Bu oyunda sadece kare yok. Bu oyunda kare dışında bir şekil daha var. O ne mi? Tabii ki de dikdörtgen. Dikdörtgen de bir çeşit kare sayılır aslında arkadaşlar. Bu fizik kurallarına aykırı mı bilmiyorum ama bence dikdörtgen uzamış bir kare. Hop. Güzel oldu bence. Güzel bir mağara yaptık. Ben genişleteceğim bu mağarayı. Çünkü küçücük bir yerde yaşayamam. <coughs> Arkadaşlar orada ekranda gördüğünüz üzere R2 kazmak. R2'ye basılı tutarak böyle taşları, toprakları, her şeyi kırıyorum. Arkadaşlar belirli bir derinlik kazdıktan sonra doğal kaynak suyu buluyorsunuz. Su demişken ben hemen bir su içeyim arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar ben toprak blok kazdım. Şu an 24 tane toprak bloğum var.
Bedrock Edition şu şeyler yapma.
Ama babam bir şey söyledi. Babam sanırım benim istediğimi buldu. Ne?
Bedrock Edition diye bir şeymiş.
Bedrock Edition.
Eklentilere bakacakmışsın. Şeyde, PlayStation Store'da.
Arkadaşlar PlayStation Store'da Bedrock Edition diye bir şey varmış. Orada hayvanat bahçesi filan kurabiliyorsunuz. İstediğinizi yapıyorsunuz. Evet. Ben secret odamı yapmaya devam ediyorum. Evet. Şuraya bir yer yaptım. Neden yaptıysam artık. Şuraları kazıyoruz. Ben beğendim vallahi Minecraft'ı arkadaşlar. Mide bulandırıcı biraz. Yani düşmanlı olanını seçerseniz şeyden, düşmanlardan o zaman biraz mide bulandırıcı şey oluyor. Baskı yapıyor. Mideniz bulanıyor, kusuyorsunuz. Bana oluyor. Evet, robot süpürgemiz çalıştı arkadaşlar. Biraz gürültü olabilir. Evet, kazmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar bu Minecraft'ta neden ben şu anda kızım? Arkadaşlar daha önce de söylediğim gibi bir şeyler yapma editörü Bedrock Edition.
Evet, genişletiyorum odamı. Bence fena bir boyutta değil. Evet, suyun altında boğulabiliyoruz arkadaşlar. Suyun altında canımız gidiyor. Ama sanırım bu oyunda suyun altında nefes alma iksiri varmış. Ondan sonra dondurma makinesi bile yapabiliriz arkadaşlar sizlerle. Bedrock Edition düşmansız. İstediğini yapıyorsun. Harika bir yer. Ben şuraya gizli bir yer yapacağım. Gizli bir yer. Şuraya da gizli bir oda yapayım. Bir sonraki videomuzda ya Bedrock Edition olacak ya da burayı yapmaya devam edeceğiz. Şurası da depo olsun. Arkadaşlar su bulmak için dışarı çıkmayayım. Şurası da su bulmak için bir yer olsun. Burada suyumuzu buluyoruz. Arkadaşlar belirli bir derinlik kazdıktan sonra bir de bloklar sertleşiyor. Mesela bu taş blok. Eskiden topraktı, şimdi taş. Aa, yok burada su. Ben de şuraya gizli bir yer yapayım. Aa, ne oluyor ya? Daha fazla kazamıyor. Düşmemiz lazım. Neyse, düşmeyeceğim. Aa, gündüz. Gündüz daha iyi çalışabilirim. Harika. Mükemmel hatta.
Mükemmel. Seviyorum gündüzü. Evet. Kazmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar şuraya belki dolap yaparım diye bir yer yaptım. Aa, aklıma bir şey geldi. Gizli bir yol yapacağım. Allah düştüm. Şurayı kazıyım. Merdiven yapacağım. Güzel. Doğal kaynak suyu burada arkadaşlar. Doğal kaynak suyumuz. Burayı da yapacağım. Aa, bu ne biçim bir blok? Arkadaşlar Minecraft nedir? Nasıl bir şeydir? Bilen varsa yazın yorumlara. Minecraft dünya üzerindeki en popüler oyunlardan biri çünkü. Neredeyse herkes Minecraft bağımlısı oldu bu dünyada. <coughs> Ben genelde Minecraft'ın iğrenç bir şey olduğunu düşünürdüm ama artık öğrendim ki Minecraft güzel oyun. Şuraya gizli bir oda yapmakla meşgulüm arkadaşlar. Aa, ben hızlandım.
Evet, mağaramıza devam ediyoruz. Kafamıza taş yağıyor. Şu tarafa doğru gidelim. Harika. Şimdi şuraya. Arkadaşlar bittiğinde mağaram göstereceğim. Abi bir yer buldum. Yoksa bu benim odam. Tam tahmin ettiğim gibi benim odaya açıldı bura. Neyse burası da kestirme oldu. Neyse şuraya da gidebileyim bence. Evet, işim bitince videoda göstereceğim size mağaramı. Kafamıza taş yağıyor. Arkadaşlar alta da bir şeyler yapacağım ben. Evet.
Çömelmeyi deneyeceğim. Odamız kaç santimetre genişliğinde? Ben bir bakacağım. Ona göre yapacağım yerimi. Şu tarafa doğru gidelim bakalım. <coughs> Arkadaşlar daha birçok yeni oyunun videosu gelecek. Bark Edition mıydı? Bilmem ne Edition gibi. Minecraft'ın bilmem ne Edition gibi. O gibi videolar gelecek. Evet. 40 tane toprak bloğum var. Gayet güzel. Karanlık oldu. Hala gündüz ama burası karanlık bir oda oldu. Buraya da gün ışığı girsin. Buraya da gün ışığı girsin. Bunları sırf pencere olsun diye yaptım arkadaşlar. Güzel. Mağaram çok güzel oluyor.
Şuraya bir başka pencere ekleyelim. Çünkü içeriye neredeyse hiç ışık girmiyor. Ya bir türlü alamıyorum şunları. Eğer düşman zombi mombi gelirse de giremesinler diye dar yaptım oraya. Ama şimdi de ben küplerimi alamıyorum. Bu kadar yeter diye düşünüyorum. Şu tarafa doğru gidiyorum. Bir de arkadaşlar şuraya açılan bir merdiven yaparsam harika olur. Evet. Burayı da kırdık. Neredeyiz? Oldu, bir şey oldu, bir şey patladı. Karanlık bura. Ne oluyor ya? Hiçbir şey göremiyorum.
Ne oluyor burada? Eşya yapma masası mı? Kazarak kurtarayım bari kendimi. Bambaşka bir yerdeyim şu anda arkadaşlar. Bambaşka. Arkadaşlar hiçbir şey gözükmüyor. Neyse biz oyunumuza Bark Edition'la devam edelim. Hoşça kalın. Mağaramı gösteremiyorum size. Buradan çıkınca belki bir video çekip gösteririm. Hoşça kalın.